Herkese merhaba. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Thor Ragnarok'un güncellenmiş haliyle oynayacağız. Biliyorsunuz birkaç dakika önce güncelleme geldi ve Thor Ragnarok ve Guillotine bufflandı bu güncellemeden arkadaşlar. Şu anda beta serverındayız ve karşımda altı yıldızlı rütbe üç hali iki yüz kopyalısı var arkadaşlar. Gerçek oyunda bende şu anda Thor Ragnarok yüz elli dokuz kopya arkadaşlar. Ondan beta serverında deneyeyim dedim. Full saldırı potansiyelini göstermek için. Evet. iki yüz kopyada gördüğünüz gibi iki bin yedi yüz yirmi dokuz nokta altmış altı saldırı puanı kazanıyor en fazla. Zaten çoğu kişinin Thor Ragnarok'u iki yüz kopya olduğu için, e, bundan çok güzel faydalanır herkes. Evet, özelliklerinden bahsetmiştik arkadaşlar geçtiğimiz haftalarda. Evet, şimdi Efsaneler Diyarı'nda deneyeceğiz. altı ve beş yıldızını, sonra Labirent'te deneyeceğiz. Şöyle gelelim. Evet, beş yıldızlısı da arkadaşlar Süper Yeteneğinde iki bin yüz on sekiz nokta dört saldırı kazanıyor gördüğünüz gibi. Evet, bakalım ne kadar etkili oldular. Sinerjisiz ikisini de deneyelim şimdi. Thor Ragnarok için sinerji almazsınız çünkü genelde. Evet. İlk önce altı yıldızını kullanalım. Evet, taktiği arkadaşlar zaten direkt L üçünüzü getireceksiniz. Artık yirmi yazıyor şu sol yükümüz arkadaşlar. O eskiden sıfırdan yirmiye çıkardı. Artık yirmiden sıfıra inecek. Onu iyi ayarlayın. Evet. E, kombosu biraz f-, fazla sürecek arkadaşlar. Çünkü ilk başta L üç atmak için epey bir vurmanız gerekiyor kış askerine. otuz kırk vuruş kadar. Ondan sonra asıl hasarı vermeye başlıyor Thor Ragnarok. Hiçbir şey yapmadan direkt L üçünüzü getirmeniz lazım. Bütün hasarı L üçünde çünkü onun. Bütün özellikleri, şok atması, zırh kırma atması, sersemletme atması, güç kazanması hepsi onun L üçünde. O yüzden direkt şimdi L üçümü atıyorum. Evet, çok erken oldu. Önemli değil. Geliyor aslan. İnşallah çok etkili olur. Evet, sersemi yedi gördüğünüz gibi. Güç kazanıyoruz şu anda. Bir kere L iki atalım. Zırh kırmamızı atıyoruz onun üstüne. Sonra L bir atıp dövüşün sürekli. Garanti sersemletiyor. Hasarı gördünüz mü? Ne yaptı demin? Devam edelim. Yine L bir atıyorum. Ah be, sersemlette bir combo da yapabilirdim. Şu hasarı görüyor musunuz? Ne güzel patlama hasarı veriyor yanda. Sonra bir L bir daha atıyorum. Evet. Yine sersemledi. Güç kazanıyoruz. Hadi bir sersemletme daha atayım. Ve indi bile. Bundan sonra L üç atacaktım arkadaşlar. Ne güzel dövdü değil mi? Bakalım doksan bir vuruş arkadaşlar. Ne olmuş Thor Ragnarok'e böyle ya? Tabi labirentte böyle yapamayacağız. L üçünü getirmesine izin veremeyiz. O kadar çok L bir atmayız labirentte mesela. Evet. Şimdi beş yıldızıyla deneyelim. Ondan sonra labirente gideceğiz. Bakalım beş yıldızlısı kaç vuruşta alacak hep beraber göreceğiz. Evet. Gene klasik taktik. İlk önce L üçümüzü dolduruyoruz. Ben bunu ağır saldırımla atarak doldursam gerçi daha kısa sürer biliyor musunuz? Yani combo sayısı en azından. Ee, ama olsun, komboyu önemli değil burada şu anda. Mekaniğini iyicene göstermeye çalışıyorum.
Evet, komboyu kaybetmeyin derim arkadaşlar. Kombonuz önemli. L üç attıktan sonra ee, mutlaka şu güç kazanmanız aktif olsun diyorum. Ben güç kazanmanız aktifken L iki atmanız iyi olur. Evet, L ikisini attı. Şimdi otuz üç vuruşken bir L üç atıyorum hızlı. Evet, bekliyoruz. Güzel. Şimdi hemen kombomuzu kazanmaya başlayalım. Bakın sersem yedi. Önce bir L iki. Sonra atıyor. L birimizi atalım şimdi. Evet, patlama hasarını geri yirmi dokuz K verdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bir L bir atalım. Ah be, sersemliymiş. Olsun, garanti sersemliyor gene. Devam edelim. Şimdi bir L bir daha. Evet, devam ediyoruz. Evet, güç kazanımını açtık arkadaşlar. Gene sersemledi. Ve L üçü tekrar atıyorum şimdi. altı yıldız rütbe çok daha fazla hasar vermişti. Bu biraz daha uzun sürdü bunun işi. Bakalım L üçte sersem atacak mı? L üçte de sersem atma ihtimali var biliyorsunuz. Tüh, atmadı. Olsun, özel saldırı ah be attı. Olsun olsun. Şimdi bir L iki daha atalım ona. Çok güzel. Şok hasarlarını da görüyorsunuz bir yandan arkadaşlar. Zırh kırmamızı verdik. Şimdi güç kazanacağız. Ve zaten indi. Hoppa. Kaç vuruşta aldı arkadaşlar? Daha fazla sürdü bu. yüz yirmi altı. altı yıldız rütbe üç doksan vuruşta aldı. Bu yüz yirmi altı vuruşta aldı. altı yıldız rütbe üçün hasarı neydi ama arkadaşlar öyle ya. Şimdi bir de Efsaneler Labirenti'ne gidelim. Bakalım onda ne yapacak. Tabi Efsaneler Labirenti'nde o kadar etkili olmaz çünkü e, sürekli sersemleteceğimiz zaman e, çeviklik karosundan ötürü iyicene azaltacaktır sersem süresini. Ama olsun, gene bir deneyelim. Beyaz manyetomuzu alalım ilk önce. Nerede bizim güzelim beyaz manyetomuz? İşte burada. Ayrıca metal şampiyon, bir de kahraman şampiyon Thor Ragnarok iyi faydalanır. Şey, bir de labirente girdiğimiz için gerçi combo kalkan getirsem iyi olurdu ama olsun, böyle deneyelim. Evet, Kızıl Halka karşı deneyelim. Şimdi Star-Lord çok uzun sürer. O kadar uzatmayalım. Taktiğimiz aynı. altı yıldızı rütbe üçü deneyeceğiz.
Evet bakın pasif sersemden de faydalanıyor. Hem metal hem kahraman dediğim gibi. Ama tabii L üçü getirmememiz gereken yerlerde arkadaşlar yani biraz sıkıntı çıkarabilir. Şimdi kış askerinin L üçü yoktu orada çünkü. Biraz daha az agresif oynamamız gerekiyor L üçü olan hero'lara karşı. So kombonuzu kaybetmemeye çalışın mutlaka. Bakın az daha kaybediyordum ben. Evet, havaya vuruyor bu. <laughs> L bir alalım. Güzel. Evet otuz beş vuruş. Aslında otuz üç vuruş yapsak iyiydi. Gerçi fark etmez ya. L bir alalım şimdi. Aldık L birimizi. Gelsin L üç. Güç kazanımızı da aktifleştireceğiz. Bu sayede hemen. Bakalım sersem yedi valla. Güç kazanımızı da aktifleştirdik. Oh bir sersem daha çok güzel. Ah bir kere daha L üç geldi. Tüh. L üçü getirmeyecektim halbuki. Olsun olsun, burada taktik yapıyoruz. Hızlı almaya çalışmıyoruz. <laughs> kırk komboda bir güç kazanımı açıyoruz hatırlamanızı hatırlatmam gerekirse. Evet artık L iki attırmam lazım. Çok doldu gücü. Şok hasarlarını görüyorsunuz. Bu arada bin yüz otuz bin yüz otuz falan yazdı demin. Evet sersemi yedi. Bir L bir atayım şimdi. Evet. Ama önce bir L iki atmam gerekiyor önce. Derken L ikisi geldi. Thor Ragnarok biraz daha az geri çekiliyor. Rahatça yakalıyor. Ah sersem yedi tüh. Evet şimdi L üçümüzü yenilememiz lazım. Yenileyeceğiz. Bir L ikisini attıralım önce. Evet seksen dört vuruşta yüzde yetmiş yedi canına getirdik. Gerçi L üçü arkadaşlar güç kazanımınızı aktifleşmeden hemen önce atmak en iyisi. Çünkü o, o sırada hemen L ikimizi atıyoruz. Sonra L bir ile loop'a boğuyoruz e, rakibimizi. Öyle olsa daha iyi olur aslında. Kombonuzu kaybetmemeniz önemli dediğim gibi. Artık evet, çeviklikten sersemletmeler gidiyor. Biz çok rahat yakalıyoruz. Ah yakalayamadık bu kez, biraz erken kaçtık. Evet. L ikimizi atacağız birazdan. Ay havaya vurdu ha, az daha yakalıyordu bizi. Bir L iki attım.
Şimdi bir L iki daha almam lazım hızlı. Canını yarıladık bile. Aldık. Şimdi ben bir daha L üç atıyorum. Bakın yüz yirmi iki vuruşta canını yarıladı Kızıl Hulk'ın. Bizim bildiğimiz Thor Ragnarok arkadaşlar. Hasarı olmayan Thor Ragnarok canını yarıladı. Tabi dediğim gibi burada e, mekaniğini tam yapamıyorum. Çeviklik karosu yüzünden. Ama olsun, hasarları gene çok güzel arkadaşlar. Şok hasarları falan. İlla L iki atmam falan şart değil. Ama bir L iki atsam çok güzel e, enerji patlama hasarları veriyor L birden sonra. Heh, vur havaya vur vur. Belki bir şey olur. Bir L bir atayım bakayım. Evet bakın gene verdi o hasarı. L iki şart değilmiş. Tamam, ben yanlış görmüşüm. Ama bir L ikideki zırh kırmayı atsak da güzel olur. En azından. Evet, bir L bir daha atalım hızlısından. Evet. Hasarları görüyorsunuz. Bakın yüzde yirmi dokuza geldi şimdi canı. Evet, tanrıların, tanrı, ta, konuşamadım. Tanrıların gazabı geldi gene. Bu kez hemen atmayacağım L üçü. Biraz bekleyelim bakalım. iki yüz vuruşa yaklaştığım zaman atacağım. Son bitirişi öyle yapmak istiyorum. Komboyu ayarlayarak yani. L iki alalım şimdi hızlı. Uh, uç, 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 uç. Oradan ağır saldırı nasıl yetiştiriyorsun? Yürü git be. Ben atsam sekiz vuruştan olsa ağır saldırı biri değmez be. Kiminle dalga geçiyor bu oyun gerçekten bazen anlamıyorum. Heh. Evet, ilk zamanlayıcının yarısından fazlası geçti arkadaşlar ama biz istesek bitirirdik bunu vallahi biraz daha şey oynasaydık. Komboyu ayarlayarak oynasaydık. Şimdi yüz doksan bir vuruş ya. Önce bir L üç atalım. iki yüzü vuruşlarla sonra yaparız. Hemen dolmasın. Önce L birini attırırız, ondan sonra doldururuz özel saldırımızı. Güç barınız ne kadar azsa zaten o kadar hızlı doldurur güç barını. Evet bakın dediğim oldu işte. Şimdi evet L ikimi atıyorum şimdi. L birim de doldu. Güzelim zırh kırmamızı attık. Ah şimdi çeviklik olmayacaktı. Onu sürekli böyle L bire boğacaktım arkadaşlar. Deli gibi zırh kırma ve şok atmam lazım şimdi onun üstüne. Vura vura ama atamıyoruz şu anda. Şans işte. Evet kırk, kırk, kırkıncı sayıya da az kaldı. Ondan sonra bir kere daha tanrıların gazabını aktifleştireceğiz biliyorsunuz. Yok, tanrıların lütfu pardon. Tanrıların lütfu güç kazanımımız arkadaşlar. Tanrıların gazabı özel saldırı üçte aldığımız özellik. Evet bakın aldık gene. Bir L bir daha alalım. Aldık. Hadi bir L bir daha alalım. Onu da aldık. Şimdi tekrar L üçü aktifleştirelim.
Dediğim gibi sersem yiyen ve çevikliği olmayan yerlerde arkadaşlar çok daha etkili olur. Ama illa sersem bağışı olan birine karşı da etkili olur yani. L ikinizi atarsınız sürekli. Güç kazanımızı açıp. Şok hasarları da çok güzel çünkü artık. Bir L bir atsam ölür herhalde. Bakın öldü. iki yüz altmış beş vuruş sürdü arkadaşlar. Biraz fazla. Ama bunun rotasyonunu ayarlamak falan işte biraz e, sıkıntılı arkadaşlar. Bir de çeviklik karosu yüzünden biraz bu kadar uzun sürdü. Çeviklik karosu olması çok daha kısa sürerdi. Evet. Valla Thor Ragnarok'u oldukça beğendim arkadaşlar. Bence artık hakkını veriyor. Yine tabii e, rotasyonunu yapmak biraz uzun sürüyor. Kısa dövüşlerde pek kullanılacağını tercih etmem. Yine çeşitli karolarda e, iş yapacaktır. Bir de zaten Thor Ragnarok'un iyi olması şart değil arkadaşlar. Prestijde top üçe giriyor ama bence hakkını veriyor artık kesinlikle. Çok beğendim Thor Ragnarok'u. Zaten e, yükseltmeye her türlü değer prestiji yüksek olduğu için. Bu artık yani yükseltip de e, kadronuzda bekleyen bir hero olmaz. Aksine onu kullanırsınız bence artık. Ben kullanır mıyım bilmiyorum. Ben de yüz elli dokuz kopya, iki yüz kopya zaten onu hemen yapmaya çalışacağım. Bence çeşitli yerlerde ben bunu kullanabilirim ama e, onun dışında dediğim gibi meka-, e, ne derler, rotasyonu biraz uzun sürüyor. Gerekli olmadığı zamanlarda daha kısa, rotasyon daha kısa süren hero'lar tercih ederim. Ama atıyorum çok isteyen, zırh kırma isteyen, şok direnci isteyen bir yer lazım olur. Thor Ragnarok'un yüzde doksan şok direnci de var artık biliyorsun, biliyorsunuz arkadaşlar. Yani yüzde doksan daha az sürüyor şoklar, direnç değil de. Ee, ondan yani şok bağışı olarak düşünebilirsiniz Thor Ragnarok'u. Evet, ben beğendim Thor Ragnarok'u arkadaşlar. Yorum sizindir. Bu videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.